Peki ne yapacağız? Tesbih elimizde. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Yoldan geçtiğimiz zaman Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhanallahi ve bihamdihi. Bu zikirleri okuyalım. Lakin böyle ağız alışkanlığıyla değil, kalpten okuyalım. Yani okuduğumuz bu zikirler çevrim dışı olmasın, çevrim içi olsun. Offline olmasın, online olsun. Böyle dilimiz söylerken kalbimiz de bunu idrak etsin. Bazılarımız tesbihinde daha ne dediği belli değil. Yani diyor ki Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. Bazen ben cemaatte görüyorum. Yani tesbih elinde daha ben 10 tane okumadan o maşallah 33 tane bile okumuş bile. Nasıl okudu bu ya? Hemen okudu. Müezzinlik yapan kişi daha ben 15 tane okumadan o diğer zikre geçmiş bile. Öyle olmaması lazım. 5 dakika geç olsun ama sağlam olsun. Yani çektiğimiz zikir offline olmasın, online olsun, çevrim içi olsun, çevrim dışı olmasın. Yani kalbimiz bunu idrak etsin, kalbimiz bunu ansın. Subhanallah, bakın. Kalbe işliyor. Subhanallah, Subhanallah düşünerek. Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah. Bakın ne güzel. Değerli kardeşlerim bakın. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? İki kelime vardır ki bunlar dile hafiftirler, teraziye, mizana ağırdırlar. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Dile hafif. Peki bunun sevabı ne kadar biliyor musunuz? Yerden göğe kadar. Peki az gelir bize ama az değil vallahi. Vallahi bakın kasem ediyorum. Yarın bir gün öldüğümüzde, o toprağın altına girdiğimizde vallahi bir subhanallah demediğimiz için pişman olacağız. Bunu unutmayın. Bir subhanallah demediğimiz için pişman olacağız.
Allah'ım keşke dünyada olsam da bir Subhanallah deseydim diyeceğiz. Ve geç olmadan, bakın bunu biliyoruz da, bunu biliyoruz ama hala yapmıyoruz. Mesele bundan ibaret. Sorun burada. Bunu biliyoruz, hala yapmıyoruz. Hala dudağımız kapalı. Yani maalesef hepimiz öyleyiz. Hepimiz gaflete dalıyoruz.